Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri arasında olan Emanet'in yepyeni müthiş karelerini sizlere sunmaya devam etmekteyim. Umarım hepsini beğenirsiniz arkadaşlar. Siz de ile ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle, hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.